Merhaba arkadaşlar.
Arabası Sullivan'ın dolabının tepesinde bulundu.
Bugün düzgün çembersel hareket işleyeceğiz. Şimdi öncelikle öncelikle düzgün dediği için düzgün.
Arabası arızalandı. Herhalde
Düzgün hareket demek arkadaşlar düzgün. Düzgün yani e, hız büyüklüğünün sabit olduğu.
Ben
Sabit. Hızın büyüklüğü değişmiyor. Ancak hızın büyüklüğünün değişmemesi tabii ki burada ivmenin değişmediği anlamına gelmiyor.
bir şey görmedim burada.
Bakalım düzgün çembersel hareket ne? Düzgün çembersel hareket arkadaşlar şu.
Buralara saklanmış mıyız?
Şöyle diyelim dairesel, dairesel bir yörüngede aynı yarıçapı koruyarak R diyelim.
Gittim. Evet, rahatsız
Hareket eden bir cisim, bir araç ya da bunu şöyle düşünebiliriz. Burada bir çivi var. Çivi, e, çiviye ip bağlamışız.
Kimsenin
İpin ucunda bir e, cisim var, taş var. Döndürüp duruyoruz. Ya da elimize döndürüp duruyoruz. Hiç fark etmez. Yani o zaman biz şöyle göstereceğiz. Hızımız her zaman için şu şekilde V hızı.
Jeffres'in kayıp araya.
Hız her zaman için arkadaşlar yarıçapa dik olarak gösterilir.
Ben olsam bunu dün yapardım.
Buna da biz, şuna da biz yarıçap vektörü ya da konum vektörü de diyebiliriz.
Sorun. Uçurumdan Ne düşünüyorsun?
Şimdi arkadaşlar hızımızın büyüklüğü aynı. Ama diyelim ki cismimiz şöyle şuraya geldi. E ne yapacağım? Yine hızı yarıçap vektörüne dik göstereceğim. Bakın hızın, hızın büyüklüğü yine V ancak yönü değişti.
Ne yapmam gerektiğini sor.
Hız vektörel büyüklük olduğu için arkadaşlar düzgün çembersel harekette ivme her zaman için olur.
Yapmamalıyım.
Şimdi ben bunları bir sileyim. Şimdi şöyle size yani kolaylık olması için bu formüllerin nereden çıktığını, bu formüller nasıl, onları, onlara bir bakalım arkadaşlar.
Kötü beni düşünüyor.
Şimdi birincisi bizim burada periyot diye bir kavramımız var. Periyot, büyük T ile gösteriyoruz. Periyot.
Sen ne düşünüyorsun?
Periyot ne demek arkadaşlar?
Hayat kaybettiğimi hissediyorum.
Periyot bir tam tur için geçen süre. Yani az önce çizdiğimiz şu, şu tam turu, şu tam turu yani buradan başlayıp şöyle şu şekilde bu tam turu tamamlaması için geçen süre arkadaşlar.
Olmuş olabileceğini düşünmeden edemiyorum. Bunu biliyor olduğumdan
O zaman periyodun birimi ne olacak? Tabii ki periyodun birimi arkadaşlar saniye olacak. Birimi saniye. Şimdi ikincisi arkadaşlar bizim frekans diye bir kavramımız var.
Jamie'den sonra her şeyi
Frekans. Frekans. Şimdi periyot bir tam tur için geçen süre.
ayrıca ailesine saçma sapan konuşmalar ürettim.
Frekans da bir saniyedeki tur sayısı.
Ve istemiş olsaydım
Yani şöyle söyleyebilirim o zaman. Diyelim ki benim cismim, benim cismim işte beş saniyede bir tur atıyor. Ekran çok koyu, kusura bakmayın, o yüzden yamuk oluyor. Yani benim periyodum diyelim beş saniye olsun. beş saniyede tur atıyor. O zaman ben bir saniyede ne yaparım? Bu turun beşte birini atarım. Bakın beşte bir. Ne birimi? Birimi de hertz arkadaşlar. Ya da saniye üzeri eksi bir olarak da gösterebiliriz.
Pazar
Baktığımız zaman bakın burada beş var. Burada bir bölü beş var. Dolayısıyla ben şunu söyleyebilirim. Frekans bir bölü periyottur. Ya da periyot bir bölü frekanstır.
Jeffrey.
Şimdi Bunları şu iki yazdığım formül olarak ezberlemenize gerek yok. Periyot ve frekansın tanım olarak ne olduğunu bilirseniz eğer bu formülleri ezberlememiz için hiçbir gerekçemiz kalmaz arkadaşlar. Şimdi bunu geçiyorum. Gelelim arkadaşlar, burada tabii kuvvet ve ivmeden bahsettik. E, ivme var. E, şunu biliyoruz biz arkadaşlar. Bir harekette ivme olması için kuvvet olması lazım. Yani cismi etki eden net bir kuvvet olması lazım. Şimdi fiziğin temeli F net eşittir M çarpı A. Arkadaşlar fiziğin temeli bu. Yani bu bize ne diyor? İvme olması için, ivme olması için net bir kuvvet olması lazım arkadaşlar. Şimdi biraz önce ivme olduğunu söyledik. İvmenin neden kaynaklandığını söyledik. Hızın yönü değiştiği için. Şimdi ben arkadaşlar düzgün bir düzgün bir daire çizeceğim. Bakın çizmeye çalışacağım diyeyim daha doğrusu. Şöyle bir çembersel hareket yapan, bu şekilde çembersel hareket yapan bir hareketlimiz olsun, bir aracımız olsun, neyse bir cismimiz olsun arkadaşlar. Şimdi hemen gösterelim onu da, şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Diyelim ki arkadaşlar, diyelim ki cismimiz şurada olsun. Şu anda cismimiz burada. Cismimiz buradayken, cismimiz buradayken ne yapacağım? Merkez buysa arkadaşlar bakın yarıçap, yarıçap vektörünü çizdim. Yarıçapa, yarıçapa dik şekilde hızımı gösterdim. Şimdi ne var burada? Burada şu var. Burada şu var. Bu cismimiz, bu cismimiz az önce biz bir iple bağlı demiştik ya. Ne olur sen ipe bir taşı bağlayıp sürekli döndürürsen ip artık gerilmez mi? Yani kopma noktasına gelmez mi? Ama o zaman demek ki bunu geren bir kuvvet var. Bunu geren kuvvetimiz şu arkadaşlar. Merkezcil kuvvet. Biliyorsunuz ben formüle karşıyım. Formülü hani çok e, yapmam. Formülsüz fizik yapmaya çalışıyorum. Ama arkadaşlar burada mecburuz. Mecburuz bu merkezcil kuvvetin formülü bilmek. Merkezcil kuvvet formülü şu. M V kare bölü R. Ben buradan ne anlıyorum? Demek ki arkadaşlar, demek ki benim çembersel hareket yapan cismin kütlesi ve hızı arttıkça bu kuvvetin büyüklüğü artacak sürekli. Heh. Şimdi arkadaşlar gelelim ne yapacağımıza. Bizim sadece bu formülü ve şu formülü bilmemiz yeterli. E ne olacak? Şimdi arkadaşlar yazalım. F net eşittir M çarpı A değil miydi? E burada F'e biz F merkezcile M V kare bölü R dedik mi? Dedik. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım ben? Şunu yapıyorum. Bakın buradaki, burada ikisinde de M var. E ikisi de kuvvet bunların. Doğru mu? Bakın ikisinde M var. O zaman ivme için ne kaldı elimde? V kare bölü R. Demek ki arkadaşlar ivmemiz neymiş? Bizim çembersel hareketteki ivmemiz, düzgün çembersel hareketteki ivmemiz arkadaşlar V kare bölü R. İyi de, iyi de e bir de bizim açısal hız diye bir kavramımız var. Ben bu formülleri onunla, yaz, onunla yazarsam nasıl olacak? Şimdi arkadaşlar bak.
Tekrar ediyorum. Bilmeniz gereken tek formül bu ki zaten bunu biliyoruz. Burada bilmemiz gereken, ezberlememiz gereken tek formül bu. Diğerlerini çıkarırsın. Nasıl çıkartacağım? Şöyle çıkartacağım. Şurayı bir temizlemek istiyorum biraz arkadaşlar. Şöyle temizleyeyim şurayı biraz. Şimdi arkadaşlar bakın. Hız ne demekti? Ben diğer videomda sürekli söylediğim gibi. Hız neydi? Hız. Hız. Bir saniyede yapılan yer değiştirme. Ha. Şimdi arkadaşlar bu ne ama bu çizgisel hız. Bir de bizim açısal hız diye kavramımız var. Açısal hız. Açısal hızı şöyle W, omega neyse gösteriyoruz. Şimdi arkadaşlar açısal hız. Şimdi benim hızımın tanımı tekrar ediyorum. Bir saniyede yapılan yer değiştirme değil mi çizgi, çizgisel hızın tanımı? O zaman açısal hızın tanımı da şu arkadaşlar. Bir saniyede taranan açı. Abi ne demek ya bir saniye taranan açı? Şimdi hemen çizeyim arkadaşlar. Şöyle bir çembersel hareketimiz olsun. Şahane çizdiğim için. Şahane çizdiğim için bunu değiştirmek istiyorum. Biraz daha yavaş yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Daha düzgün olsun. Şöyle başlarsak şöyle. Tamam, oldu sayalım. Şimdi arkadaşlar bakın. Diyelim ki cismimiz buradaydı. Buradan şuraya kadar geldi. Bakın çizgisel hızımız şu şekilde gösterdim. Şimdi ben şu aldığı yolla onu şöyle sarıyla göstereyim. Şu aldığı yolla ben bunu çizgisel hızını bulurum. O zaman arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Şu taradığı açıyla da taradığı açıyla da açısal hızı bulurum. Açısal hız. Şimdi hız ne abi? Hız daha önceki videoda hep anlattık. Bir saniyede yapılan yer değiştirme. Ha, o zaman bakın ben hızı bulmak için hızı bulmak için yer değiştirmeyi zamana bölmüyor muyum? Ha, şimdi biz burada şöyle diyelim ama arkadaşlar biraz skaler bakacağımız için biz burada şöyle şöyle diyelim. Biz hızı bulmak için yolu zamana bölüyoruz. Şimdi sürati bulmak için sabit sürat. Şimdi arkadaşlar burada benim yolum ne? Yani şu benim aracım, hareketim neyse şu yolu izlediğinde buradan başlayıp buraya geldiğinde şu R yarıçaplı çemberin çevresine gitmiyor mu? Evet. E ya, şey, çemberin çevresine iki pi r. Böyle bulurum. E zaman, e zaman time. Ha ama ne var arkadaşlar? Bakın bir tam tur atması için geçen süreye biz ne demiştik? Periyot demiştik. O zaman arkadaşlar ben time yerine, zaman yerine ne yazabilirim? Periyot yazabilirim. Bakın çevreyi, çevreyi yazdım. Çevreyi yazdım. Çevreyi, bu çevreyi almaz gitmesi için geçen süreyi yazdım. O zaman arkadaşlar ben bunu birbirine böldüğüm zaman neyi bulurum? Çizgisel sürati veya çizgisel hızın büyüklüğünü bulabilirim. Peki açısal hız.
Açısal hızı da şuraya yapalım arkadaşlar. Açısal, açısal hız omega ile gösteriliyor, W ile gösteriliyor. Şimdi gençler şu çemberin tamamının çevresi şöyle yaparsam buranın tamamını gitmek demek ne demek? üç yüz altmış derecelik açı demek değil mi? üç yüz altmış derece. Şimdi yüz seksen dereceye matematikten hatırlayın. yüz seksen derece trigonometride pi demiyor muyuz? O zaman üç yüz altmış dereceye ben iki pi diyemez miyim? O zaman ne oldu? Bakın açısal hızımı bulmak için o zaman ne yapacağım? Bir saniye taranan, bir saniyede taranan açıyı bulmak için ne yapmam lazım o zaman? O zaman benim bu açının tamamını arkadaşlar zamana bölmem lazım. Açının tamamı ne? iki pi. E zamana bölüyorum. E bunun tamamını taramak için geçen süre ne? Bir periyot iki pi bölü T şeklinde o zaman ortaya çıktı. Şimdi arkadaşlar ben bunları kıyaslarsam bakın iki pi r bölü t buldum. iki pi bölü t buldum. Çizgisel hızım şurada. Onu şöyle göstereyim. Ben çizgisel, çizgisel hızımı şöyle buldum. Açısal hızımı böyle buldum. Yani altına alayım ben onun çizgisel hızı. Altına yazayım. Bakın arkadaşlar çizgisel hızım iki pi r bölü t değil mi? Evet. O zaman şu zaten şu zaten şu kısmı açısal hız değil miydi? Açısal hızdı. O zaman açısal hız ne kaldı yanında? Yarıçap. Çarpı yarıçap bize neyi verecek? Çizgisel hızı verecek arkadaşlar. Açısal hız çarpı yarıçap ne yaptı? Bize çizgisel hızı verdi. Burada zaten bulduk. Şimdi, şimdi arkadaşlar şöyle yapıyorum. Ben şu bulduklarımın hepsini, bulduklarımın hepsini bir yukarıya alayım. Ondan sonra devam edelim. Şimdi gençler. Şimdi biz ilk ne yaptık? İlk şunu yaptık. Dedik ki F eşittir M A. Merkezcil kuvvet M V kare bölü R. E ben bu, burada şunları yapmıştım. M'ler aynıysa o zaman A için ne kaldı bakın? V kare bölü R kaldı. Heh. Başka ne yaptık? Başka arkadaşlar şunu yaptık. Dedik ki biz, dedik ki arkadaşlar e, çizgisel hızı bulalım dedik. Çizgisel hızımızı bulduk. Çizgisel hız çemberin çevresi bölü bu çevrenin tamamı geçmesi gerekli olan süre yani periyot. Açısal hızı bulalım arkadaşlar. Açısal hız neydi? Çemberin tamamının açısı yani iki pi. iki pi tamamlamak geçen süre t. O zaman buradan da şunu bulduk. Demek ki bakın iki pi bölü t'ler ortak. Ben şu iki pi bölü t'nin yerine W yazarsam, omega'yı yazarsam o zaman çizgisel hızım ne olacak? İşte açısal hız çarpı R şeklinde olacak. Şimdi arkadaşlar biz buna gelin bir de frekansla yazalım. Frekansla. Şimdi bakın dedik ya az önce frekans bir bölü periyot demek ya da periyot, periyot yerine de bir bölü frekans yazarız. Şimdi şurada arkadaşlar şurada gelin biz Ee, periyot yerine frekans yazalım. Bakın aynen yazıyorum. iki pi r'ydi. iki pi r bölü t. Heh, bölü t. T'yi ben F cinsinden yazacağım ya. O zaman T yerine bir bölü F yazdım. Bakın çizgisel hızı frekansla bulmaya çalışıyorum. E ne olacak? Bu ters dönecek. Yani iki pi r çarpı F bölü bir olacak. E bu da ne yapar? iki pi r F yapar. E ne yaptık biz arkadaşlar? Biz şunu yaptık. Açısal hızı, düzeltiyorum, çizgisel hızı frekansla yazdık. E açısal hızı frekansla yazalım. Yazalım ama açısal hızı da frekansla yazalım. Açısal hız o zaman ne olacak arkadaşlar? iki pi çarpı F şeklinde olacak. Şimdi arkadaşlar gelelim bu kuvvet ve kuvvet ve ivmeyi de açısal hızla yazalım. Şimdi bakın biz şöyle bir bağlantı bulduk. Şimdi benim merkezi kuvvetim neydi? F eşittir M V kare bölü R. O zaman ben şurada V yerine, bakın V yerine omega çarpı R yazacağım. Omega çarpı R'nin karesi oldu. Bölü R. Şimdi bunu devam ettiriyorum. M omega kare R kare bölü R. E buraya bu kareyi götürdü. Ne kaldı? M omega kare çarpı R kaldı. Şimdi demek ki arkadaşlar, demek ki ben kuvvetimi açısal hızla çarpmak istiyorsam M omega kare çarpı R şeklinde yazabilirim. Peki ben burada ivmeyi bulacaksam yine aynı arkadaşlar, yine aynı. Bakın M'ler yine aynı. A için ne kaldı elimde? Omega kare çarpı R kaldı arkadaşlar. Şimdi bakın ben bir sürü dönüşüm yaptım. Bu, bu formülleri ezbere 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 yazmadım size. Maalesef maalesef bu formülleri böyle çıkartmak zorunda kalıyoruz. Bu konumuz böyle arkadaşlar. Şimdi size tekrar ediyorum. Siz sadece şu iki formülü bilerek ve hızın nasıl hesaplandığını zaten biliyorsunuz. Hızın, ben burada aslında bir formül yazmadım. Yolu zamana böldüm. Açıyı zamana böldüm. Bunları zaten biliyoruz arkadaşlar. Sadece ve sadece şunu bilerek, şu yuvarlak için aldıklarımı bilerek arkadaşlar çembersel hareketteki tüm formüllerin çıkarımını yapabilirsiniz. Bunları ezberlemek zorunda değilsiniz. Yazılı sınavda, yazılı sınavlarınızda veya sınavlarınızda hemen dönüş yapabilirsiniz ki özellikle de A Y T için dinleyen arkadaşlara söylüyorum. Bunların dönüşümleriyle ilgili Ö S Y M zaman zaman sorular da soruyor arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda çembersel hareketin, çembersel hareketle ilgili birkaç e, örnek yapacağım. E, ve hareketle ilgili arkadaşlar, ivmeli hareket ve sabit hareketle ilgili talep var. Yine onlarla ilgili de çalışmalar yapacağız. İyi çalışmalar. Hepinize iyi günler.